Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda haber takibi ile nasıl kripto para kazanabileceğinizi sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yatırım yapmadan önce elbette ki bir temel ve teknik analiz yapıyoruz. Ancak sadece haber takibi yaparak bile çok güzel gelirler elde edebileceğinizi, bunu nasıl yapacağınızı sizlere anlatacağım bir video olacak arkadaşlar. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim ve hep birlikte videomuza geçelim. Ancak öncesinde bu tarz içeriklerin devamı için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, girişte de bahsetmiş olduğum gibi sadece haber takibi yaparak bile nasıl gelir elde edebileceğinizi size bu videoda anlatmaya çalışacağım. Bu video kapsamında sizlere birkaç farklı site önereceğim arkadaşlar. Bu siteleri kullanarak sizler güncel bir şekilde haberleri takip edebileceksiniz. Önereceğim ilk site Kripto Panik olacak arkadaşlar. Bu sitede güncel bir şekilde haberleri görebiliyorsunuz. Global bir site ve farklı sitelerdeki haberleri harmanlayıp kendi sitelerinde paylaşıyorlar. Burada Top News kısmında önemli olan haberleri direkt olarak görebiliyorsunuz. Son haberleri, Show All kısmından yükselişte olan haberleri, trend olan haberleri görebiliyorsunuz. Bunun dışında bullish, yani olumlu etki yaratabilecek veya bearish olumsuz etki yaratabilecek bütün haberleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek olması açısından bir tane rising haber açıyorum. Popüler olan haberlerden bir tanesini SHIB ile ilgili bir haber varmış. Örneğin burada tıkladığınız zaman ufak bir şekilde haberin başlığını vesaire sizlerle paylaşıyor. Eğer İngilizceniz yeterli seviyede de değilse sağ tık atarak hemen bu kısımdan Türkçe diline de çevirebilirsiniz arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Haberin detaylarına ulaşmak için de hemen buradaki linke tıkladığınız zaman haberin paylaşıldığı web sitesine sizi yönlendiriyor. Buradan da yine sağ tık yaparak haberi Türkçe'ye çevirerek daha iyi anlayabilirsiniz. Bu şekilde yatırımlarınıza yön verebilirsiniz arkadaşlar. Bu siteyi gerçekten kullanmanızı tavsiye ediyorum. Önemli haberleri gruplandırarak sizlerle paylaşabiliyorlar. Bunun dışında burada arama kısmında da örneğin bir coin'e yatırım yapacaksınızdır. Onunla ilgili arama yaparak da güncel haberleri buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bahsetmek istediğim bir diğer site ise CoinMarketCal arkadaşlar. Bu sitede de coinlerin, tokenların veya borsaların yaklaşmakta olan etkinliklerini güncel bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Örneğin bir coin'in yakımı yapılacaktır. Dolaşımdaki arzının azalacağı için anlık olarak değerinde bir yükseliş gerçekleşebilir arkadaşlar. Bunun gibi birçok farklı etkinliği de buradan takip edebiliyorsunuz. Hemen buradaki kısımdan istediğiniz bir projeyi seçip arama kısmına bastığınız zaman arkadaşlar bu kısımda burada yaklaşmakta olan etkinliklerini size gösteriyor. Burada hangi dönemde etkinliklerin gerçekleşeceğini seçebiliyorsunuz. Altta yine güncel bir şekilde haberleri de sizlerle paylaşıyorlar arkadaşlar. Bunun dışında bu kategori kısmında da burada ne tarz etkinlikleri görmek istediğinizde seçebiliyorsunuz. Örneğin airdrop olabilir. Az önce bahsetmiş olduğum gibi bir burn etkinliği olabilir. Farklı etkinlikleri buradan seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Bahsetmek istediğim bir diğer önemli husus var arkadaşlar. Borsaların ve takip ettiğiniz veya yatırım yapmayı düşündüğünüz projelerin Twitter hesaplarını mutlaka takip edin arkadaşlar. Çünkü Twitter hesaplarında Güncel bir şekilde içerikler paylaşıyor birçok proje. Bu şekilde onların bildirimlerini de açarak telefonunuza bildirim geldiği anda bu haberi güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Bir projeyi Twitter'dan takip etmişsinizdir ve bildirimlerini açmışsınızdır. Bir tweet paylaştıkları anda o anda da müsait olduğunuzu varsayıyorum. Borsaya girip baktığınız zaman henüz fiyatlanmadıysa bu şekilde alımlarınıza yön verebilirsiniz arkadaşlar. Olumlu haberlerde long işlem açabilirsiniz. Olumsuz haberlerde ise short işlem açabilirsiniz. Ancak bunun için hızlı bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Haberleri güncel bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Ben zaten Telegram kanalımda güncel bir şekilde haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Güncel haberleri de hızlı bir şekilde takip etmek için Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Telegram kanalımın da linki açıklamalar kısmında yer alıyor. Bu ufak hatırlatmayı da yaptıktan sonra az önce de belirtmiş olduğum gibi bu şekilde yatırımlarınıza yön verebilirsiniz. Ancak elbette ki direkt olarak alım yapın demiyorum. Bu haberlerden sonra yatırımlarınıza yön vermeniz sizler için olumlu olacaktır. Bununla birlikte teknik analizi de harmanlarsanız oldukça yararlı olacaktır. En azından yatırım yapmadan önce bir destek ve direnç çizgilerinizi çizin. Bir trend çizgisi çizin. Bu sayede de yatırımlarınızda daha başarılı olma ihtimaliniz artacaktır arkadaşlar. Son olarak da borsaların düzenlemiş olduğu etkinliklere biraz değinmek istiyorum arkadaşlar. Örneğin Binance'ten veya Bitget'ten örnek verelim. Bir Launchpool veya Launchpad gerçekleştiği zaman bildiğiniz üzere Binance'te BNB, Bitget'te ise BGB stake etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu etkinlik henüz yeni duyurulduğu zaman insanlar Launchpool'a, Launchpad'e katılmak için elbette ki alım yapmaları gerekiyor. Bu da fiyatlarında biraz da olsa hareketlenmeye sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. %1, 2, 3'lük bir oynayış yaşanabiliyor arkadaşlar. Bu tarz etkinlikleri de güncel bir şekilde takip ederseniz kripto paralarda yatırımlarınıza daha başarılı olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımda para kazanabileceğiniz birçok farklı içeriğe yer vermeye çalışıyorum. Sizler de bütün içeriklerimden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoya destek için bir beğeni, bir de güzel yorum bırakabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.